Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Arduino derslerimize devam ediyoruz. Bu seferki videomuzda serial ekrana yazı yazdırmayı görüyoruz. Hemen dersimize başlayalım. İlk olarak Arduino programını açıyoruz. Arduino'yu açtığımız zaman arkadaşlar burada iki tane yer bizi karşılıyor. Void Setup ve Void Loop. Arkadaşlar Void Setup sadece bir sefer çalışan fonksiyondur. Void Loop ise sürekli olarak çalışır. Void Setup'ı düz bir çizgiye benzetebiliriz. Çizgi bittiği zaman fonksiyon durur. Void Loop'u ise bir daireye, çembere benzetebiliriz. Dairenin ve çemberin malum sonu yok. Sonsuza kadar dönmeye devam eder. Aynen o mantıkla yaklaşabiliriz arkadaşlar. Void Setup düz bir çizgi, tek sefer çalışır. Void Loop bir daire, sürekli çalışır. Derslerimizde bu tarz benzetme ve tasvirler yaparak anlattığım konuların daha akılda kalıcı olmasını sağlamaya çalışacağım arkadaşlar. Void Setup ve Void Loop'un ne işe yaradığını öğrendik. Şimdi asıl konumuz olan ekrana yazı yazdırmaya geçebiliriz. Öncelikli olarak ekrandan kastettiğimiz nedir? Burada bir büyüteç resmine benzeyen bir şekil var. Serial port ekranı yazıyor. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Tabi bunu açmak için öncelikli olarak Arduino kartı bilgisayara takmamız gerekiyor. Arduino kartı takalım bilgisayara. Buradaki ayarları nasıl yapacağınızı bir önceki serimizde göstermiştik arkadaşlar. Tekrar anlatmaya gerek yok. Şimdi basalım buradaki sembole. İşte burası bizim ekran arkadaşlar. Daha doğrusu serial ekran. Bunu Arduino ile bilgisayarın haberleşmesini sağlamak için kullanıyoruz genelde. İlk başta bu serial ekranı çalıştırmak için bir fonksiyona ihtiyacımız var. Baş harfi büyük olacak şekilde serial nokta begin dokuz bin altı yüz. Buradaki dokuz bin altı yüz haberleşme hızı arkadaşlar. Bit bölü saniye cinsinden haberleşme hızı dokuz bin altı yüz. Ayrıca bu serial ekran açtığımız zaman da buradaki haberleşme hızının aynı olması gerekiyor. Bunlar birbirine eşit olmaz ise haberleştiremeyiz. Bu serial ekranı başlatıyor. Şayet biz bu fonksiyonu yazmazsak hiçbir şekilde serial ekranına veri gönderemeyiz. Daha sonra serial ekrana yazı yazdırmak için kullanacağımız fonksiyon. Başına tekrar serial yazıyoruz arkadaşlar. S harfi büyük olacak şekilde serial nokta koyuyoruz. Print. Bunlar şu şekilde arkadaşlar. Serial dediğimiz bir kütüphane. Serial'dan sonra nokta koyuyoruz. Bunlar ise kütüphanede kullanacağımız özellikler. Begin, print, println filan.
Daha sonra bir parantez açıyoruz. Parantezin içerisine çift tırnak koyuyoruz arkadaşlar. İki tane çift tırnağın ortasına istediğimiz yazıyı yazabiliriz. Mesela buraya ben bilim tekno yazıyorum. Burada unutmamamız gereken yer buradaki satırın sonuna noktalı virgül koymak. Her satırın sonuna bir noktalı virgül koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu Arduino karta yükleyelim. Aşağıda yükleme tamamlandı yazıyor. Şimdi serial ekranı açıyoruz. Ve gördüğümüz üzere bilim tekno yazısını görüyoruz arkadaşlar. Peki biz bu serial print'i void loop'a yazsaydık ne olurdu? Hemen görelim. Buradan anlattığıma göre tahmin ederiz ki sürekli bilim tekno yazısı yazacak arkadaşlar. Hemen bunu da göstermiş olalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bilim tekno yazısı sürekli yazıyor. Ama hep yan yana yazıyor. Gördüğünüz üzere bilim tekno yazısı hep yan yana yazarak devam ediyor. Şimdi bir diğer fonksiyonumuz alt satıra geçme fonksiyonu. İlk başta serial print ile bilim tekno yazdığımız zaman burada imleç var ya arkadaşlar. Şöyle yazı yazmayı sağladığımız bir imleç var. Bu imleci olduğu gibi aynı satırda bırakırız. Bir de şu şekilde bir fonksiyonumuz var. Serial nokta print L ve N. Serial print ln. Bu şekilde yazdığımız zaman imleci bir alt satıra geçiririz. Bir teknik daha göstereyim arkadaşlar. Daha önceki yazmış olduğumuz yer. Burayı bu şekilde silmek yerine başına iki tane slash koy isek burası artık açıklama satırı olur ve kod çalışmaz. Bunu bu şekilde yapmak ve silmenin hiçbir farkı yok. Bu yazının burada durması için başına iki tane slash koyalım ve kodu yükleyelim. Tabi bunun aynısından altta bir tane daha yazacağız ki alt satıra geçtiğini gözlemleyelim. Şimdi yükleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere alt satıra geçti. Deminki yaptığımızı tekrar yapalım arkadaşlar. Void loop'a yazalım bunu. Bir tanesini yazmamız yeterli. Şimdi yükleyelim.
Ve gördüğünüz üzere sürekli Bilim Tekno yazısı yazıp aşağıya doğru devam ediyor arkadaşlar. Alt alta binlerce Bilim Tekno yazısı geldi. Tamamdır arkadaşlar. Void loop'a da serial println'i uyguladık. Burayı da açıklama satırı yapalım. Arkadaşlar bir de kapatmak istediğiniz satır çok fazla ise haliyle hepsinin başına çift slash koymak baya bir zaman kaybettirir. Bunun daha kolay bir yolu var. Şöyle arkadaşlar, bir tane slash, bir tane de çarpı işareti koyuyoruz. Bu şekilde açıklama satırını başlatıyor. Bunu kapatmak istediğimiz zaman ise bunun tam tersi. Önce çarpı işareti, sonra slash. Bu ikisinin arasına ne yazarsak yazalım, bunlar hiçbir şekilde kodda çalışmaz arkadaşlar. Bu şekilde çok daha hızlı bir şekilde kodları kapatabiliriz. Şimdi sizlerle basit bir alıştırma yapalım. Ekrana şunu yazdıracağız. Bilim Tekno kanalına abone olmayı unutmayınız. Videoya yorum yapmayı unutmayınız. üç satırlık bu yazıyı yazdıracağız. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Serial nokta print. Hatta şöyle yapalım. Size bunu da göstereyim. Buraya Bilim Tekno yazıp burada en çok unutulan sondaki noktalı virgül arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Birinci de Bilim Tekno yazdık. Daha sonra şuraya kopyala yapıştır yapabiliriz aslında. İkinci de serial print ln kullanacağız. Çünkü alt satıra geçmek istiyoruz. Bilim Tekno kanalına. Bu şekilde yaptığımız zaman önce Bilim Tekno yazar. Hemen yanına kanalına yazar. Şuraya bir de boşluk bırakalım. Bunu yaptığımız zaman Bilim Tekno kanalına yazar. Bunu da göstermek için yaptım arkadaşlar. Daha sonra şuradan serial print ln'in olanı kopyalayalım. Parantez ve noktalı virgülü unutmuyoruz arkadaşlar.
Tabi tırnak işaretini unutmuyoruz. Şimdi gönderelim. Yükleniyor. Yükleme tamamlandı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, Bilim Tekno kanalına abone olmayı unutmayınız. Yorum yapmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu arada bu serimizde göreceğimiz kodları Discord sunucuma atıyorum. Discord sunucuma gelerek buradan kodlara ulaşabilirsiniz. Hatta bu bölümde yazdıklarımızı atalım. Üçüncü dersteyiz. Gönderiyorum arkadaşlar. Buradan Discord sunucuma gelip yazmış olduğumuz kodlara ulaşabilirsiniz. Peki Discord sunucuma nasıl gelirsiniz? Onu da göstereyim arkadaşlar. İlk olarak buradan kanalıma geliyorsunuz. Kanalımda sağ üstte burada küçük bir Discord sembolü var. Bu Discord sembolüne tıkladığınız an direkt sunucuma girebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir teşekkür mahiyetinde kanalıma abone olup videoma yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.